Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle bir balaklava öreceğiz. Daha önce balaklava yapmıştık fakat motifli örmüştük onu. Bunda motif yok, düz bir şekilde öreceğiz. Ben iki renk ip kullandım ve dama desenli yaptım. Fakat siz ip rengini değiştirmeden tek renkte çalışabilirsiniz. Yapımı oldukça basit. Yine tığ ile örüyoruz. Önce kafa kısmını yapıyoruz, daha sonra boyun kısmını yapıyoruz. Ben koton ip kullandım fakat siz istediğiniz iplerle örebilirsiniz. Ölçülerini videonun içerisinde veriyorum. O sayılara uyarsa eğer daha iyi olur. Kullandığınız ipe ve tığa göre tabi el sıkılığı, el bolluğu da geçerli bunun için. E, arada bir iki santim fark olabilir ördüğünüz balaklavalarda. Başıma taktığımda duruşu bu şekilde. Ben bu şekilde çenemin altına gelmesini istedim bu boyun kısmının. Fakat siz bu kare sayılarını azaltıp sadece gözlerinizi açık da yapabilirsiniz. Burayı da daha da uzatabilirsiniz, e, eksiltebilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. Sadece nasıl bu şekilde vereceksiniz ben onu gösteririm zaten videoda. Lafı daha fazla uzatmayayım. Eğer ki bu videom hoşunuza giderse beğenip yorum yapmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi nasıl yaptık ona geçelim. Ben koton iplerle öreceğim. Tığım iki buçuk milim. Bir tane rengimi aldım. Zincir çekerek başlıyorum. Tığımı bu şekilde bir tur döndürdüm ve kilitledim. Şimdi zincir çekiyorum. Zincirleri çok sıkı çekmeden yapıyorum. Bu şekilde toplam seksen tane zincir çekiyorum. seksen tane zincirimi çektim. Şimdi sekseninci zincirimi tutuyorum. Bir iki zincir daha çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Tekrar sekseninci zincirime batıyorum. İpimi çıkardım. Tek seferde hepsinin içinden çıkıyorum. Yarım trabzan yapacağız. Bir tane yaptık. Yine aynı şekilde aldım. üç ilmeğin içinden tek seferde çıktım. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Batıyorum ve hepsini çekiyorum. dört tane yaptık. Şimdi beşinciyi yaparken batıyorum. İpimi aldım. Buradan alıp çıkmıyorum. İpimin rengini değiştireceğim. Yeni rengimi aldım. Bu şekilde alıp hepsinin içinden çıkıyorum. Şu arkadaki ipleri de çekiyorum biraz. Buraya sıkıştırdım bunu. Şimdi bu arkada kalan iki ipimi yürütüyorum buradan doğru. İlmeğimi tekrar aldım. Hemen yanındaki zincire batıyorum. Ve hepsinin içinden çıkıyorum. Tekrardan yanındaki ilmeği battım.
Tek seferde çıktım. Yine tek seferde çıkıyorum. Bu ipleri bu şekilde tığımın üzerinde kalıyor. Arkadan yürümüş oluyor iplerimiz. dört tane yaptım. Şimdi beşinci de tekrar batıyorum yandaki zincire. İpimi aldım. Bu sefer bu ipimi bırakıp turuncu ipimi alıyorum. Ve üçün içinden çıkıyorum. Yine buradan bu şekilde çektim. Renk geçişimizi yapmış olduk. Tığımın üzerine battım. Hemen yandaki zincire tekrardan dört tane yarım trabzan yapacağım. Beşinci de ipimin rengini değiştireceğim. Beşinciye batıyorum şimdi. İpimi aldım. Kahverengi ipimi tığımı geçirip hepsinin içinden geçtim. Yine arkadan sıkıştırıyorum ve bu şekilde ipim yürüterek ipimi devam ediyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyoruz. beş tane turuncu, beş tane kahve kutumuz olacak şekilde. Beşinciye geldim yine. Yandaki zincirime battım. İlmeği aldım ve ipimi değiştiriyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar ördüm. Bu şekilde her beş e, ilmekte rengimi değiştirdim. Şimdi dört tane yaptım. Beşinciyi de yapıyorum. Beşinciyi de yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Her üst sırada bir zincir çekiyoruz. Örgümü çeviriyorum. İpimi burada değiştirmeyeceğim. Yine kahverengiyle devam edeceğim. Burası kahverengi olduğu için. Aldım. Buradaki ilk ilmeğime battım. Yine turuncu ipimi tığımın üzerinden yürütüyorum. Ve bir yarım trabzan. Tekrardan iki, üç, dört ve beşinciyi yaptım. Şimdi ipimi değiştireceğim. Turuncuya geçiyorum burada. Hepsinin içinden çıktım turuncu ipimle. Bu ipimi çektim, buraya sıkıştırdım ve turuncu ile devam ediyorum.
üç, dört ve beş. Tekrar kahverengi ipime geçiyorum. Aldım ipimi, hepsinin içinden çıktım. Burada da ilk sıra hangi renkleri yaptıysak ikinci sırada aynı renkleri yapıyoruz üstüne. Beşinciye geldim. Yine turuncu burası. Turuncu ipime geçirdim. Sıra sonuna kadar aynı bu şekilde devam edeceğim. Her rengin üstüne aynı rengi yapıyorum. Turuncunun üstüne turuncu, kahverenginin üstüne kahverengi. Sıra sonuna gelince bir zincir çekip yine aynı burada gösterdiğim gibi üst sıraya çıkıyoruz. Yine aynı renkleri yapıyoruz. Toplam beş sıra aynı renk öreceğiz. beş sıra örelim. iki sıra ikinci sıramızdayız. Yani bu sıradan sonra üç sıra daha, toplamda beş sıra olacak. beş sıra bu şekilde örelim. beş sıra boyunca ördüm. Bu şekilde modelimi hazırladım. Şimdi kahverengi ile bittik en sonda. Beşinci yaptıktan sonra bir zincir çekeceğiz ya. Bu zinciri turuncu ipimle çekeceğim. Bir zincir çekiyorum. Şöyle sıkıştırdım. Ve örgümü döndürüyorum. Şimdi turuncuyla devam ediyorum. Her ilmeğin tepesine yine yarım trabzan yapıyorum. İpimi yine arkadan yürütüyorum. Beşincideyim. Beşincide yine ipimi değiştiriyorum. Kahverengi ipimi aldım. Hepsinin içinden çıkıyorum. Bu sırada tam tersini yapacağız. Turuncuların üzerine kahverengi, kahverenginin üzerine turuncu iple devam edeceğiz. dört, beş. Tekrar ipimi değiştirdim. Şöyle biraz çekiyorum buradan. Çok boş olmasın diye. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim.
Turuncuların üzerine kahve, kahvelerin üzerine turuncu gelecek. Yine aynı şekilde beş ilmek boyunca yapıyorum. Sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna kadar yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Yine burada kahveyle bittik. Kahverengi ipimle devam ediyorum. Burada da aynı şekilde her rengin üstüne aynı renk yaparak yine beş sıra öreceğiz. beş sırada bir model rengini değiştireceğiz. Şimdi bu şekilde devam ediyoruz. Her beş sırada bir rengimizi değiştireceğiz. Bu yaptığımız sırada da yine turuncunun üstüne turuncu, kahvenin üstüne kahve olarak gidiyoruz. Her dönüşte bir zincir çekiyoruz ve beş sırada bir rengimizi değiştiriyoruz. Toplamda yirmi beş sıra olana kadar örelim. Toplam yirmi beş sıra ördüm. Yani bir, iki, üç, dört, beş, beş tane kutu, kutucuğumuz olacak bu şekilde. yirmi beş sıra ördükten sonra bir, iki, üç, dört, beş, beş tane kutucuk atlayıp ilmek belirleyici takıyorum. Yine aynı şekilde bu köşeden de bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bu aradan örmeye devam edeceğim. Benim bu ördüğüm parçanın boyu otuz iki santim, eni de on altı buçuğa yakın. İpimi buradan kesiyorum. Şimdi düzünü çevirdim kendime. Düzden tekrar başlayacağım buradan. Çünkü tersten bitmiştik. Düzden devam edeceğim. Burada kahverengiyle bitmişim. Turuncuyla başlıyorum. Şu şekilde tığımı bir tur döndürüp bir zincir çekiyorum ve tığımın üzerine ipimi aldım. Hemen kahverenginin ilk ilmeğine batıp bir yarım trabzan yapıyorum. Yani üç tane ilmeği tek seferde çıktım. Hemen yanındakine tekrardan yine aynı işlemi yapacağız.
Beşinciye geldim. Beşinciye yine battım, ipimi aldım. Şimdi rengimi değiştireceğim. Kahverengi ipimi aldım. Yine bu üç ilmeğin içinden geçiriyorum. Yine bu ipleri yürüteceğim. Tekrar tığımın üzerine aldım ve ilk ilmeğe batıp bir tekli trabzan yaptım. Yine beş tane yapıyorum. Beşinci de tekrardan ipimi değiştiriyorum ve turuncuyla devam ediyorum. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayacağız. Aynı şey yapacağız. Hiçbir farklılık yok. Bu ilmek belirleyicinin olduğu yere kadar öreceğim. Tam buraya kadar. Yani bu arada tam beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz tane kutucuğum var. Bu ilmek belirleyicinin olduğu yere kadar ördükten sonra bir zincir çekip üst sıraya geçeceğim. Yine beş sıra boyunca aynı rengi yapıyorum. beş sıradan sonra renkleri değiştiriyorum. Burada yaptığımız işlemin aynısını bu kısımda da devam ediyoruz. Yine yaklaşık olarak yirmi yirmi beş sıra örmeyi planlıyorum. Ee, ördükten sonra kaç sıra ördüğümü sizinle paylaşacağım. Tekrar tekrar göstermek istemiyorum. Çünkü aynı şekilde beş tane turuncu yapacağım. İpimi değiştirip beş tane kahverengi. Bu şekilde buraya kadar geldikten sonra bir zincir çekip aynı renkte devam ediyorum. beş sıra bu şekilde yaptıktan sonra buraya turuncunun üstüne kahverengi, kahverenginin üstüne turuncu yapıp bir beş sırada öyle yapıyorum. Bu kısımda toplam yirmi sıra ördüm. dört tane kutucuğum var. Burada amaç bu iki kenarın denk gelmesi. Çünkü buraları bu şekilde dikeceğiz. İpimi kesiyorum buradan. Ve şimdi buraları dikeceğim. Tersten dikeceğim. Bu şekilde tersi bana bakıyor şu anda. Her ilmeği karşılıklı alarak bir buradan, Bir bu boşluktan bu şekilde bu kenarları dikiyorum. Şöyle tuttuğum zaman sıra sonuna kadar karşılıklı olarak dikiyorum. Bunu, bu biraz daha uzun geldi, hafif. Bunu buraya yedirerek dikeceğim. İki kenara da aynı işlemi yapacağım. Bu şekilde diktim. Düzünü çevirdiğimde böyle gözüküyor. İçten dikmiştim. Şimdi boyun kısmına lastik öreceğiz. Buradan ilk ilmekten ipimi bağlıyorum. Ve istediğim uzunluğa gelene kadar zincir çekiyorum. kırk tane zincirimi çektim. Şimdi bir zincir daha çekiyorum. Bu ilk zinciri atlayıp direktmen yanındakine batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakine geçiyorum. İpimi aldım ve çıkıyorum. Hiç ip almadan batıyorum, çıkıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar her zincirin tepesine batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimi yaptım. Şimdi ipimizi şu ilkten bağlamıştık. Hemen bunun yanındakine batıyorum. İlmek kaydırmayla burayı birleştiriyorum. Daha sonra bu battığım yerin hemen yanındakine tekrar batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Ve örgümü çeviriyorum. Burada şu şekildeki boş, buradaki boşluklara batmayacağız. Şöyle tutuyorum örgümü. Şu dış tarafta olan kanada batıp sık iğne yapıyorum. Şu iki tane var. Benden olan değil, dış taraftakine batıyorum. Ve sık iğne yapmaya devam ediyorum. Şuradan bir tanesini sıra sonuna kadar bu şekilde tüm ilmekleri yapıyorum.
Sıra sonuna kadar yaptım. Şurada bir tane daha kalıyor. Bunu unutmayalım. Unutmayalım. Tekrardan bunu da sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. Buradaki her dönüşte mutlaka bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Yine aynı şekilde burada iki kanat var. Şu dış taraftakine batıyorum. Bu şekilde sık iğne yapmaya devam ediyorum. Şuradaki dış taraftakini alıp sık iğne yapıyorum. Yine sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar ördüm tekrar. Şimdi burada başladığım ilmeğin hemen yanındakine batıp bir ilmek kaydırma yapıyorum. İlmek kaydırmayı yaptıktan sonra hemen onun yanındaki ilmeğe batıp da bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bağlıyorum. Örgümü döndürüyorum. Yine aynı şekilde bu iki tane olan kanadın tekine batıp dış taraftakine batıp sık iğne yapıyorum. Hep aynı işlemi yapacağız. Sıra sonuna gelince bir zincir çekip bir üst sıraya çıkacağım. Daha sonra o sırayı da bitirince ilmek kaydırma ile birleştirip yanındaki ilmeği de sık iğne yapıp tekrar başlayacağım. Modelimiz böyle olacak. Bu işlemi burada kenara gelene kadar tekrar ediyorum. Buraya gelene kadar örelim. Şimdi sıra sonuna kadar sık iğnelerimi yaptım. Buradaki son boşluğa da ilmek kaydırma ile birleştiriyorum. Daha bu parçamız bittiği için devam edemeyeceğim. Buraya bir zincir çekiyorum. Örgümü döndürüyorum. Yine çektiğim zincirle ilmek kaydırmayı atlayıp şuradaki tek kanada batıp sık iğne yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde bu araya da aynı lastikten devam edeceğiz. Şöyle bir bayağı bir yapacağım. Yaptıktan sonra kaç sıra yaptığımı size söylerim. Sıra sonuna kadar örüyorum. Sıra sonuna gelince bir zincir yapıp yukarı çıkıyorum. Yine bir zincir yapıp tekrar dönüyorum. Bu sefer tek burada zincir çekiyorduk. Bu sonda zincir çekiyorduk. Bundan sonra burada da zincir çekeceğiz. Ve bunu bayağı bir büyütüyorum. Ondan sonra da zaten burayla birleştireceğim. Ve lastik kısmı bitmiş olacak. Örme işlemini bitirdim.
on dokuz, on dokuz, on dokuz buçuk santim uzunluğunda. Şimdi ipimi uzun bırakıyorum ve kesiyorum. Bu ördüğüm kenarı bu karşıdaki kenarla iğne ile dikeceğim. Karşılıklı ilmekleri birbirine dikiyorum. Bu şekilde bu kenarı diktim, birbirine birleştirdim. Şimdi bu, e, baş kısmını yapacağım. Herhangi bir yerden tığımı geçiriyorum. Ve ipimi şöyle döndürüp bir tur buraya bağlıyorum. Ve gördüğüm her boşluğa sık iğne yapıyorum. Batıyorum, çıktım. Bu şekilde bütün bu çevresine sık iğne yapacağım. Sık iğne yaparak başladım. Buradan başlıyorum. Bütün çevresini tekrardan başladığım noktaya gelene kadar. Sıra sonuna kadar sık iğnemi yaptım. Başladığım ilmeğe batıyorum. İlmek kaydırmayla birleştiriyorum. Bir zincir çektim. Hemen yanındaki ilmeğin yine tek kanadına batıyorum. Şuradaki tek kanada. Tekrar sık iğne yapıyorum. Bu şekilde boyunda yaptığım işlemin aynısını yaparak bir dört beş sıra sık iğne öreceğim. Bu şekilde tek kan-, kanadına batarak sık iğne yapacağım. Yine boyunda yaptığımız gibi. Buraya kadar öreceğim. Sıra sonuna kadar ördüm. Bu yan tarafa geçip sık iğne ile bağlıyorum. Bu ta-, bunun tarafına geçip ve dönüp tekrardan tek kanada batmaya devam ediyorum. Bu şekilde tek taraftan sık iğne örüyorum. Aynı şekilde buraya geldiğimde de buradan bir tanesinden yakalayıp bağlayacağım ve tekrar dönüş yapacağım. Bu şekilde devam ediyorum. Balaklavamın son hali bu şekilde. Örecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin.